Hepinize selam arkadaşlar bugün.
Biz nereye geldik Nil?
Kırtasiye hem de benim
Okul alışverişi yapmaya geldik arkadaşlar. Herkese selamlar. Şimdi listemiz var. Listemize göre alışveriş yapacağız ama buradaki ürünleri de size göstermek istiyoruz. Çünkü çok tatlış ürünler var. Bizi ilk karşılayan ne oldu peki? Burada evet, Nil hemen doldurdu çantasına. Kromili silgiler ve açacaklar. Şunlara bakar mısınız? Çok güzel değil mi arkadaşlar? Benim çok hoşuma gitti. Bunlar da silgi. Şöyle çiçekli silgiler var. Bunlar da çok güzel. Unicornlu silgiler var. Gördü orada. Bakın bakın. Bu ne? Bu ne? Bana bunu göster bakayım. Ne bu? Aa, çikolatalı. Silgi mi bu? Not defteriymiş.
Evet, silgi.
Yok, not defteriymiş anneciğim.
Silgi değil.
Unicornlu. Bunlar da boya galiba. Değil mi? Hepsini almayacağız ama aşkım öyle sürekli doldurma. Çok güzelmiş bunların da renkleri. Çok tatlı. Şimdi önce biz senin okul alışverişini yapmayalım mı Nil?
Anne şimdi bundan yapalım.
Şuradaki kalemler de güzelmiş. Bak. Renkleri çok güzel. Evet, yine bana verdi Nil çantayı. Çantada değil de bu aslında. Sepetimizi aldık. Nil, o kalemler şu an senin yaşına uygun değil. Kullanamazsın ki onları.
Hayır.
Allah'ım her şeyi dolduruyor arkadaşlar.
Kullanacağım.
Bakar mısınız? Yine kırtasiyeden bir ton masrafla çıkacağız galiba. Hem eve hem okula alışveriş yapacağız. Bu gidişle anladığım kadarıyla, değil mi Nil? Çünkü sen her gördüğün kalemi alıyorsun. Şuradaki kalemler de çok güzelmiş. Renklerine bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar da güzel.
Bana bakar mısınız önce?
Of, bir sürü kalem var burada. Sınırsız kalem dolu. Bakar mısınız?
<laughs> İçine bakar mısınız önce siz?
İnanılmaz kalem çeşitleri var. Çok iyi. Arkadaşlar şimdi sulu boyalarımıza bakacağız. Neler seçeceksin buradan? Yapıştırıcı almamız gerekiyor. Evet. Yapıştırıcı alacağız. Kızım o kadar yeter, üç tane. Burada sulu boyalar var. Sulu boya alacağız.
Bu ne?
Burada kuru kalemler var. Hangi renkleri seçiyorsun kuru kalemlerden? Bak burada da keçeli kalemler var. Tamam, evet. Pastel boyayı da seçelim. Hmm. Nil aldığını atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Anneciğim o kadar büyüğüne gerek yok. on ikili alacağız sadece. Hepsini doldurmayalım. Onlar tahta kalemleri, o kadar almaya gerek yok.
Hayır, alacağım.
Alacağım diyor, dolduruyor ya.
Hamur. Hamur. En sevdiğim.
Aa. <laughs> Nil niye bu kadar doldurdun oyun hamurlarını?
En sevdiğim ama.
Çılgın mısın sen?
En sevdiğim. Hayır çıkmayacağım.
Şaşkın, bu kadar olmaz. Öğretmenin diyecek ki sana, Nil neden bu kadar oyun hamuru aldın diyecek.
Anne hayır.
<laughs>
Yeter. Bir şey olmaz anne hadi.
Aa, kaos olacak şimdi aramızda Nil.
<laughs> Anne hayır.
Yapma.
Hayır. Yüzümü ayırsın hadi.
Arkadaşlar Nil'i durduramıyorum. Şuna bakar mısınız? Bir sürü oyun hamuru aldı.
Tamam yeter.
Herhalde bütün sınıfı alıyorsun sen Nil oyun hamurlarını.
Üç, tamam iki tane yeter.
İki tane.
Evet bir şey olmaz. Gel hadi.
Tamam, birini eve birini de okula. Nil bir tane squishy buldu.
Yiyeceğim.
Squishy. Bakayım ben de bir dokunayım. Çok güzel.
Allah Allah.
Tamam, o squishy'yi alırız.
Peki. Bu da var, bu da vıcık vıcık.
Yine ne doldurmuş çantayı? Aa, bütün defterleri doldurmuş. Şuna bakın.
Anne bu çıkmıyor.
Nil hepsini alamayız onların.
Bu çıkmıyor. Açılmaz.
Çılgın gibi alışveriş yapıyor arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Nil daha fiyatlarına bile bakmadık. Ay beni batıracak bu kız arkadaşlar. Okul alışverişi diye geldik. Evet, şu an babasının kartını patlatmaya gelmiş Nil.
Ya anne.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Evde bu kadar boyama yapmıyoruz ki. İyi misin Nil? Nil ne görürse dolduruyor.
Oh.
Tabii ki de hepsini almıyoruz arkadaşlar. Sepeti ben geri boşaltacağım birazdan.
Hayır.
Nil gördüğü her şeyi alıyor şu an ama asla onların hepsini almayacağız.
Hayır.
Öyle bir dünya yok.
Alacağım.
Şu an kendi şeyini atıyorsun sen, stresini atıyorsun.
Alacağım.
Bunların hepsini arkadaşlar Nil'e ceza. Geri hepsini yerine koyacak. Hepsini yerine koyacaksın. Tek tek dizeceksin Nil.
Ama bir tanesini alalım. Değil mi?
Gerçek okul alışverişimizi yapmıyoruz şu anda Nil. Çok karıştı çünkü sepet. Aşırı karıştı. Ay hala alıyorsun Nil. Şaşkın mısın sen? Niye hepsini alıyorsun onların? Nil olmaz öyle. Bütün silgileri alıyor.
Bak abla bak.
Bu silgileri aldın ya sen. Üç dönem gider bu silgiler sana Nil. Nil teyzene zorluk çıkartıyorsun. Şimdi teyzen sana söyleyecek, sen de onları geri yerine yerleştireceksin. Çabuk.
Hadi gel. Ben biliyorum.
Çabuk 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 çabuk. Üç dakika veriyorum sana. Üç dakika içinde hepsini yerine yerleştireceksin.
Bir, iki, üç, başla.
Hadi bakayım.
Gel bu tarafta gel.
Nereden almıştın hatırlıyor musun onu?
Şunu, şuna
Ora değil.
Yerini.
koyalım.
Öyle değildi ama orada.
Hayır.
Kafasına göre iş yapıyor şu an arkadaşlar.
Geleceğim.
Nil kafasına göre iş yapıyor.
Bak nerede Nil?
Yeniden düzenliyor buraları.
Bak yeri ora, orada.
Bak teyzen sana söylüyor nereye koyacağını. Hepsini geri yerine koy.
Oraya koy. Oraya önüne koy.
Bak önünde. Önünde bak Nil. Evet oraya diz bakalım. Aldığı yerleri de hatırlamıyor ya şaşkın. Şuna bakın.
Ben bunları biliyorum. Söyleme.
Nerede bak aynısı.
Hadi, hadi bul bakalım nerede?
Hadi bul bakalım nerede?
<laughs> Teyzen gösterdi, gördüm.
Ben biliyordum zaten orayı.
<laughs> Lütfen yazıları üste gelecek şekilde koy, karıştırma.
Hayır.
Niye dans ettin şimdi sen?
Bunları da biliyorum.
Hadi bakayım nereye? Nereye onlar?
Yok söyleme.
Ben gördüm bile yerini onların.
Nerede?
Şurada. Bak şuraya koyacaksın Nil. Şuraya koy. Hayır orada değildi onlar.
Sen şuraya koyalım.
Evet oyun hamurlarını doğru yere koydun. Şu kalemlerde bak şu arkanda, arkanda yer var, oraya koyacaksın.
Otursaydım keşke.
Ne oldu, yoruldun mu?
Bir saate gelirim.
Nereye gidiyorsun? Onu ne yapacaksın? Hayır, sen öyle yükseklerden almadın ki. Yavaş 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 birine çarpacaksın. Allah'ım ne yapıyor bu çocuk? Aa, oturduğu yerden çalışacak. Şuna bakın.
Ver bana.
Oturduğu yerden çalışıyor bir de. Evet, bütün defterleri ver arkadaşlar. Hala tek tek Nil bunları ceza olarak dolduruyor yerine.
Aslında bir tane şu kuş elimde ama bunu hiç bırak.
Squishy dursun elinde. Diğerlerini yerleştirelim. Okul alışverişimizi yapalım.
Zaten bunu alacağım. Bir tane bir şey değil mi?
Tamam, evet hadi. Biraz daha hızlı olur musun Nil? Baban geliyormuş, hadi.
Bir şey olmaz ya.
Çabuk.
Zaten bir saat bir şey.
Kaç tane almışsın onlardan sen? Bir sürü almışsın.
Anne anlatamam.
Arkadaşlar Nil'in okul alışverişini yaptık. Hepsini poşetliyoruz şu anda. O topladığı bütün e, kırtasiye malzemelerini de yerine yerleştirdik. Biraz uzun sürdü. O yüzden onları çekemedim.
Evet, şu anda müşterilerimiz var.
Ne oldu? <laughs> Sırada bekleyenler var değil mi Nil?
Evet. Haydi haydi. Tamam hadi bak hesaplıyoruz.
O yüzden hızlı olalım. Alışverişimizi bitirelim.
Buna bak, buna buna. Hiç kalabalık değil o kadar.
<laughs> Evet Nil, bu kaçıncı squishy'in?
Güzel, ne yapayım? İkinci.
İkinci mi? Nasıl ikinci ya?
Evet, halam, halam verdi.
Bir sürü squishy aldık sana.
Uyumşuyorum.
Aa, yatıyor squishy ile arkadaşlar, görüyorsunuz.
Aslında biz büyüğünü almıştık. Ee, diğer videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Ama o ama o pisti, ellerimizi pisledi.
Bir tane daha squishy almıştık.
O yüzden o yüzden biz ben
Evet, o biraz bozuldu bize aldıktan sonra. Evet, şimdi hesaplama için babamızı bekliyoruz değil mi Nil? Babamız demeyi yapsın.
ben ona neler aldırdım, neler neler.
Neler aldıracaksın?
Videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın Niloş'a.
Hadi ben kaçtım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tabii.
<laughs>